Merhabalar Y K S iki bin yirmi dört tayfa, sınava şurada sayılı saatler kaldı. E, şu soru çok geliyor, öncelikle onu cevaplamak istiyorum. E, sınav giriş belgesi siyah, beyaz veya renkli olmuş, hiç önemli değil. E, işte sol üstte tarih çıkmış, e, yazıcıdan kaynaklı böyle noktalar var falan filan, hiç önemli değil. E, önemli olan oradaki e, sizin kişisel bilgilerinizin yer aldığı bölümün e, okunabilir olması, T C kimlik, ad soyad e, ve fotoğrafınızın belirgin olması. E, en önemlisi de Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız. Yani e, sınav giriş belgenizdeki T C numarası ve e, T C kimlikteki T C numarası tuttuktan sonra sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. E, sınav bitecek inşallah. E, sınavdan sonra hem T Y T hem A Y T'den sonra soruları burada konuşuyor olacağız. E, soruların yine cevaplarını konuşuyor olacağız. E, Türkçe nasıldı, matematik nasıldı, sosyal nasıldı, yine A Y T'de edebiyat, matematik nasıldı, onları burada konuşuyor, tartışıyor olacağız. E, sonrasında daha da önemlisi sıralama tahmin videolarımız gelecek. Yani e, senin netine hangi sıralama gelir bu yıl tahmini olarak. E, bunlarla ilgili videolarımız gelecek. E, tıp ne olur, hukuk ne olur ya da sözelde özel eğitim ne olur? E, bunların taban sıralamaları ne olur? Bunlarla ilgili videolarımız gelecek. Sonrasında inşallah üniversite tercihlerinde, üniversite kayıtlarında, yurt burs başvurularında tüm detaylar bu kanalda olacak. Abone olmayanlar için bunu söylemiş olalım. Ee, dediğim gibi sınav sonrasında sınav sorularını burada konuşuyor olacağız. Hem T Y T için hem de A Y T için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.